Şey var mı? Tamam. Hayır. Teşekkür ederim. Çok mersi. Tamam.
Evet, sağlık çalışanı annelerin Kovid-19 mesaisi sürüyor. Onlar ikinci yılında Anneler Günü'nü yine evlatlarından uzak bir şekilde Kovid-19 yoğun bakım servislerinde geçiriyorlar.
Ailecek de zorlanıyoruz. Çocuklarla yeterince ilgilenemiyoruz. İlk dönemlerde alışma sürecinde hele daha kötüydü. Aylarca çocuklarımıza sarılamadık. Çoğu aile çocuklarından ayrı yaşamak zorunda kaldı. Ben hani şanslıyım ki hani büyüklerimizden yardım görebildik ama hala evde çocuklarımız ve biz yanlarında olamıyoruz. Hastalarımız kötü. Elimizden geldiğince hani yardım etmeye çalışıyoruz ama zorlu ve hani hiçbir hastalığı olmadan sadece Covid nedeniyle kaybettiğimiz duygusal açıdan da zorlu bir süreçten geçiyoruz yani. Çoğu zaman oluyor ki eve geldiğimizde çocuklar sarılmak istiyor ama kendimizi kirli hissettiğimiz için doğru düzgün sarılamıyoruz, öpemiyoruz onları. Bu şekilde.
Çocuklarıma sarılmayı özledim, onları öpmeyi özledim. Ama maalesef bu süreç içerisinde hiçbirisini yapamadık. Duygusal olarak onlar da çok yıprandılar. İki tane çocuğum var. Ben de çok yıprandım. Çünkü biz en çok birbirimize sarılmayı seviyorduk onlarla. Maalesef bunların hiçbirisi olmadı, olamadı bu süreç içerisinde. Evde de izole bir hayat yaşamak zorunda kaldık hep beraber benden dolayı. Ben hayatımda ilk defa 23 bir yıllık meslek hayatımda senin hemşire olmanla gurur duyuyoruz dediler. Çünkü ben aynı zamanda bir UMKE personeliyim. Ki onların gözünde yani ben bir kahraman modundayım şu an. Evet, benim bu zorlu sürecimi anlayışla karşılıyorlar. İkisi de hani yaş olarak biraz büyükler. 20 yaşında bir oğlum, 14 yaşında bir kızım var. Onu olgunlukla karşılıyorlar. Ya, ilk defa ben birisinin bana anne iyi ki sen hemşiresin dediğini duydum.
Peki çocuğunuzu en çok ne yapmayı özlediniz?
Dışarı çıkmayı özledim, parka gitmeyi özledim. Bir dondurma yemeyi özledim. Yani özledim sarılmayı, kucaklaşmayı, tam böyle doyasıya öpmeyi özledim. Ama bunları yapamıyorum.